Sayın İl Başkanım, Milletvekili, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Malum 14 Mayıs'ta bir seçim yaşadık. Tabii ki sonuçlar il bazında biz bir başarıyla çıktık seçimde. Sayın İl Başkanımız da ifadesiyle, ifade ettiği gibi bir vekilimizi ikiye çıkarabildik. Bundan dolayı çok mutluyuz. Ancak ki <clears throat> 22 yıllık bir iktidar var Türkiye'de. Bu iktidarın değişmesi gerekir. Tabii bu iktidarı ilk defa kaybetti. İnşallah 28 Mayıs'ta biz kazanan olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yola devam ediyoruz. Baharlar gelecek. Buna inancımız sonsuzdur. Teşekkür ettim. Sağ olun, var olun.
Eyvallah. Buyurun hocam.
Evet. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Vekilimin dediği gibi de yani bu seçimin kazananı biziz. Kahramanmaraş'ta AK Parti 6 vekilini 5'e düşürdü. Biz bir vekilimizi 2'ye çıkarttık. Cumhurbaşkanlığı seçimi de ikinci tura kaldı. Korna basıp gezmesi gereken kimdi? Biz olmamız gerekiyor değil mi? Ama biz bunu yapmadık. Bu sağduyulu ve soğukkanlılığımızı koruduk. Ve yine korumaya devam edeceğiz. Ve mutlaka ve mutlaka ikinci turda bu seçimi alacağız. Buna inanıyoruz. Daha çok çalışacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Tabii %45 ve 49,5 arasında %10'luk bir istatistikler fark var. Yani şu demek, 10 kişiden biri ikna edildiğinde Sayın Kılıçdaroğlu başkan olabilir. Bizim 22 bulmuşuz Maraş'ta. Biz bunu 25'e çıkardığımızda istatistiksel olarak görevimizi yapmış sayılır. %10'umuzu aldık. Ama benim hedefim %27-28'leri bulabileceğimiz diye düşünüyorum. Kendimize öncelikle rakam koymamız lazım. Ben genelde fen ve matematik eğitimi gördüğüm için her ne kadar İmam Hatipli olmama rağmen matematiklerle düşünmeyi seviyorum ki bu yola çıkarken de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci sıra adayı olduğumuzda da matematiksel olarak düşünmüştük her şeyi. Bugün olan matematiksel düşünmede tabii ki takdir ilahinin bize çok büyük yol açışı var. Çok büyük yol açışta şunu söyleyebilirim. Öncelikle 6 partinin 5 tanesi kendi alanında birleşti. Gelecek, Saadet, Demokrat, Deva ve Cumhuriyet Halk Partisi adına çağırdı. Bu bir birleşme. Birleşmeden her zaman fayda doğar. Bunun yanında hepsi, biz onu her zaman söyledik. Adaylar konusunda en kaliteli aday grubu bizdedir. Ejder Bey olsun, Mehmet Bey olsun. Bunların hepsi, Ali Bey zaten kendince bir markaydı. Diğer arkadaşlarımız da Nail Hanım olsun, Cem Bey kardeşimiz olsun, Tufan Bey olsun, Çağatay Bey olsun. Bunlar kendilerince, kendi bölgelerinde, kendi camialarında hiç kimsenin ya şu negatifi var diyebileceği insanlar değildi. Ve bunların en önemli özelliği sizin içerinizden, sizle birlikte yaşayan insanlardır. Bakın bunu fark edin.
Ben bunu anlayamıyorum. Diğer listelerde görüyorsunuz ya, sizden hiçbir ilişki olmayan, çıktıklarında da bir daha görüşemeyeceğiniz insanların bir takım nedenlerle şu şöyle güzel, şöyle mükemmel, böyle mükemmel. Bu neyin nesi ya? Ben sizinle yemek yiyorum, kahve içiyorum, hasta olduğunuzda tedavi ediyorum, çayımızı içiyoruz, abi nasılsın, ne yapıyorsun? Ve bazı arkadaşlar da görüyorum ki ya şu olsaydı İrfan Karatutlu'dan çok daha iyi olurdu. Çok tuhaf bir yapımız var. Kendini içinizden çıkan insanları kabul etmek istemiyorsunuz. Ya bu nasıl bir tavırdır ya? Yani ben en çok üzüldüğüm buydu bu süreç içerisinde. Ben diyorum ki ya ben buradan geldim, bugün de buradayım, seçilsem de buradayım, değilsem de buradayım. Ve biz burada büyük bir başarı hikayesi yazıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Başkanım dedi 45 yıl sonra CHP ikinci adayı çıkartılıyor milletvekili. İki, biz burada yaklaşık %78-80 küsür bir yükselme sağladık. Türkiye'de yok bu CHP'nin. Bir üçüncüsü şu anda ikinci partiyiz Maraş'ta biz. Bunların üç tane başarısı var. Bunların hepsini sadece AK Parti gözlüğünden görmemek lazım veya diğer partiler gözünden görmemek lazım. Bunların hepsi konuşuldu, stratejisi yapıldı ve Maraş'taki bu birliktelik Türkiye'deki en yüksek, en kaliteli birliktelik oldu ve biz bu aradan çıktık. Bütün şeylere rağmen, olmaz denmelere rağmen. Ve bu başarıda da dediğim gibi bir ekip çalışması söz konusuydu. Aynı şekilde bu 15 günde de bu ekip çalışması yapacağız. Belki biz lokal olaraktan da kendi Maraş mecrasında bir takım politikalar üreteceğiz. Ama biz şunu biliyoruz ki biz umut dili, güven dili kullanıyoruz. Biz korku diliyle halkın sığındığını düşünüyoruz. Maraş halkı daha fazla olmak üzere Türkiye halkı şu anda korkuyor. Türkiye'deki insanlar korkuyor. Ve bu korkudan bir güce sığınmak istiyor. Bunun farkındayız. Bugünkü oy budur. Yoksa bütün bu yolsuzluklar, bütün bu götürmeler, bugün her türlü rüşvet, hepiniz biliyorsunuz. Yerelde de var, bu genelde de var. Hepiniz görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Sizin çocuklarınızın nelerinin götürüldüğünü bu ülkede görüyorsunuz. Ama ulaşan korku ikliminde Türk toplumun ve muhafazakar kesimin sığındığı yer gücün yanındadır. Biz bunu 15 gün aşacağız. Biz güveni vereceğiz. Biz geleceği vereceğiz. Biz bahar dili konuşacağız. Muhakkak bunu konuşacağız ve bu dille 15 günde bu %10 oyu bu tarafa doğru kaydıracağımıza inanıyoruz. Çabalayacağız. Bunu yaparken de ben onu her zaman söylüyorum. Şu anda en büyük ihtiyacımız bizim Maraş'ın birlikteliği sağlamak ve güven veren bir şekilde geleceğe nasıl bakarızı planlaması. Maraş eski dili, eski muhafazakarlığı biraz kenara bırakmalıdır diye düşünüyorum. Bıraksın ki önündeki 10 yıllarca sürecek şu problemlerin bir an önce Sona erdirilmesi de sağlansın. Yani ben şunu bir kenara koyamıyorum ya. Adamcağız bütün ekibiyle, yüzlerce binlerce ekibiyle Ankara Belediyesi orada hizmet verdi. Verdi değil mi? Bunu hepimiz gördüğünüz şahitsiniz. Doğrunun yanında da biz istiyoruz ki bu güvenin getirdiği hizmetleri gördünüz. Bununla birlikte bunu toplumumuza sizin de söylemeniz lazım. Objektif olacaksınız tabii. Objektiflik doğruyu veya halkın kabul ettiği şeyi yok saymak değildir. Objektif bu değildir. Maraş'ta biz bunu yaşıyoruz bir korkuyla. Biz gördük, ben de gördüm. Ali Öztunç milletvekili çabasını gördük. 2480 tırdan bahsediyor Maraş'a giren. Dış ülkeden ve belediyelerden gelen veya kendi imkanı 2480 tır. İstatistik veremez diğer arkadaşlar. Benim yanımdan, arabadan Ali Öztunç'u arayan iktidar milletvekilleri var. Şunu yapar mısınız diye. Bu kadar basit. Hepiniz de bir şey için arıyorsunuzdur. Dolayısıyla ve bunu da çözüyor. Biz bunu 2'ye çıkardık. İnşallah 3'e çıkarız, 4'e çıkarız. Ama şu var. Bu seçim sürecinde sizler bize objektifliği göstereceksiniz. Ve dediğim gibi biz Maraş'ı biraz daha kendi kabuğuna çekilmekten kurtaracağız. Bunu yapabilecek ekip de var. Bunu yapabilecek insanlarımız da var. Aynı yoldan geliyoruz. Sizin en önemli şeyimiz bu. Aynı yerden geliyoruz. Lütfen lütfen sizin yardımınızı bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.